O Yeşilçam'ın gamzeli güzeliydi. on bir Ağustos bin dokuz yüz altmış iki tarihinde Hatay'ın İskenderun ilçesinde dünyaya geldi. İstanbul'da büyüyen Bahar Öztan, ekranlarda ilk kez bir şampuan reklamında gözüktü. Sayısız reklam filminde yer almıştır. Reklam filmlerinden sonra halkın dilinde Gamzeli Güzel olarak tanınmaya başladı. Dönemin ilgi gören fotoromanlarında da büyük beğeni topladı. Bunlardan bazıları Charlie'nin Melekleri ve Barış Manço ile birlikte yer aldığı fotoromanlardır. Herkesin beğenisini kazanan Bahar Öztan'ın yapımcılar tarafından dikkat çekmesi de çok zaman almadı. Kısa süre sonra Şaşkın Milyoner filmiyle sinema hayatına başladı. Bahar Öztan Yeşilçam'ın Gamzeli Güzel lakaplı en önemli oyuncularından biriydi. Sürekli sahne teklifi almaya başlayan sanatçı, bin dokuz yüz seksen yedi yılında ilk kez İzmir Fuarı'nda Bülent Ersoy'la halk konserlerinde ve Seda Sayan'la çalışmaya başladı. O günden itibaren yurt içi ve yurt dışında sahne çalışmalarını sürdürdü. bin dokuz yüz doksan bir yılında Bodrum Yalıkavak'ta bir butik otel işletmeye başladı. bin dokuz yüz doksan üç yılında evlendi ve iki yıl sonra bir oğlu oldu. bin dokuz yüz doksan dokuzda Bodrum'da bir anaokulu açtı. iki bin bir yılında Amerika'ya gitti. Uzun bir süre Amerika ve Bodrum'da yaşayan oyuncu iki bin yedi yılında tekrar İstanbul'a yerleşti. En son iki bin yedi yılında Koliba filmin çektiği Aşk Kapıyı Çalınca ve ayrıca Erler filmin çektiği Görgüsüzler dizilerinde oynadı. Geçtiğimiz yıllarda kansere yakalanıp atlatan Bahar Öztan maalesef yine kolon kanserine yakalandığını duyurdu. Tedavi sürecinin iyi gittiği belirtiliyor. Öztan daha önce yaptığı açıklamada birçok insanın kaldıramayacağı kadar büyük rahatsızlıklar geçirdim. Güçlü bir kadınım ve çok da güçlü durdum. Bunun yanı sıra sevenlerim ve sevdiklerim çok sağ olsunlar. Hayranlarım, dostlarım, arkadaşlarım hepsi bana dualarını eksik etmeyip çok güzel enerjiler gönderdiler. Onların sayesinde ben bugünlere geldim. Tabii ki hekimlerimizin büyük gayret ve çabalarıyla oldu. Onları da unutmamak lazım demişti.